Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Ripple tarafında son gelişen haberlere baktığımızda önemli gelişmelerden biri olan Invert ile yapacağı ortaklık duyurusu son günlerde dikkat çekerken bir diğer yandan yaklaşık 1,5 yıla aşkın süredir süren SEC ve Ripple arasındaki dava süreci tarafında ise bu yıl Kasım ayına ertelenmesi talebi üzerine henüz dava sürecinde bir sonuca ulaşılmadığını görebilmekteyiz. Teknik veriler ile değerlendirecek olursak, günlük zaman diliminde incelediğimizde düşüşün impulsif dalga hareketinden sonra yapmış olduğu 10 Kasım 2021 ve 22 Ocak 2022 tarihleri arasında 1.35 ve 55 sent bölge aralığında hareket ettiğini görebilmekteyiz. Aynı zamanda fiyatın yapmış olduğu son impulsif hareketinden sonra oluşan düzeltme seviyesi olan Fib Retracement 0. 786 seviyesinde tutunmaktadır. Aynı zamanda bu bölge 21 günlük EMA'nın kırılması ile alt seviyesine denk gelmektedir. Bu destek bölgesinde alıcılar başarılı olurlarsa tekrardan önemli bir direnç seviyesi olan ve aynı zamanda hacmin yoğun olduğu 0.78 ve 83 sent bölgelerine hareketlilik görülebilir. Aksi durumda belirtilen direnç bölgesinden ret gelmesi durumunda ise tekrar düşüş trendinin devamı ile oluşacak destek seviyelerine geri çekilmeler ve akabindeki gün kapanışları ile belirtilen talep bölgeleri takip edilebilir. Bunun yanı sıra gün itibariyle 15.30 Türkiye saati ile açıklanacak olan ABD enflasyon verilerinin piyasada hareketlilik oluşturabilme ihtimalinden dolayı altcoin'lerde ve dolayısıyla Ripple tarafında da yansımalarını görebilmemiz mümkün olabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.